Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçların, rengarenk çiçeklerin ve neşeyle akan derelerin bulunduğu güzel bir orman vardı. Bu orman içinde yaşayan tüm hayvanların evi ve dostlarıyla buluştuğu en güzel yerdi. Ancak ormanın bir sorunu vardı. Hiç kimse çöplerini toplamıyor, doğaya gereken özeni göstermiyordu. Zamanla ormanda yaşayanlar çöp yığınlarının arttığını, suların kirlenmeye başladığını ve bazı hayvanların hasta olduğunu fark ettiler. Kuşların şarkısı azaldı, çiçekler solmaya başladı. Nehirler artık eskisi kadar berrak değildi. Orman sakinleri ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Orman onların yuvasıydı ve onu korumak zorundaydılar. Ama kimse sorumluluk alıp çöpleri toplamıyordu. Herkes başka biri yapar diye düşünüyor, kimse ilk adımı atmıyordu. Bir gün küçük bir kuş cesaretini topladı. Ormandaki diğer hayvanlara "Orman bizim evimiz, onu temiz tutmak bizim görevimiz. Çöplerimizi toplamalı, doğamıza saygı göstermeliyiz" dedi. Başlangıçta bazı hayvanlar tereddüt etti ama küçük kuş o kadar kararlıydı ki onları ikna etmeyi başardı. Hep birlikte el ele vererek ormanı temizlemeye başladılar. Herkes kendi etrafındaki çöpleri topladı. Birbirlerine yardım etmeyi de unutmadılar. Bir daha çöpleri bırakmamak için de söz verdiler. Zamanla orman eski güzelliğine kavuştu. Kuşlar yeniden şarkı söyledi, çiçekler açtı, nehirler berraklaştı, hava tertemiz oldu. Ormanın bu değişimi tüm hayvanlara ve çevreye nasıl saygı gösterilmesi gerektiğini öğretti. Küçük bir adımın bile ne kadar büyük fark yaratabileceğini gördüler. Çünkü doğa bizim dostumuz ve ona iyi davranmak hepimizin sorumluluğu.